Hümeze Suresi, kibir ve başkalarıyla alay etmeye karşı sert bir uyarı veriyor. Bize, bu tür davranışlarda bulunanların Allah'ı hoşnut etmediğini hatırlatıyor. Bu davranışlar, gururla dolu bir kalpten ve tevazu ve merhamet değerlerine saygısızlıktan kaynaklanıyor. Sure, gerçek değerin maddi varlıklarla veya sosyal statüyle ölçülmediğini vurguluyor. Bunun yerine Allah katında doğruluğun ve iyiliğin önemini vurguluyor. Başkalarını servetleri veya soyları nedeniyle küçümseyenler kınanıyor. Onların eylemleri, kendi ölümlülükleri ve Allah huzurundaki sorumlulukları hakkında çarpık bir anlayışı yansıtıyor. Sure, gerçek onurun tevazu ve herkese saygı duymakta yattığını hatırlatan güçlü bir uyarı niteliğindedir. Hümeze Suresi, servet peşinde koşmanın aldatıcı bir tuzak olabileceğini vurgular. Zenginlik biriktirenler genellikle yanlış bir güvenlik ve üstünlük duygusu geliştirirler. Servetlerinin onları başkalarından üstün kıldığına inanabilirler. Bu yanılsama, onların kibirli davranmalarına ve daha az şanslı olanlara karşı kayıtsız kalmalarına yol açar. Sure, servetin geçici olduğunu hatırlatır. Kazanıldığı kadar çabuk yok olabilir. Gerçek güvenlik, maddi zenginlikte değil, Allah'ı anmakta ve doğru bir yaşam sürmekte yatar. Servetin geçici doğasını vurgulayarak sure inananları kalıcı hazineler aramaya teşvik eder. Sure, kibirliler için bir ceza biçimi olarak hütame kavramını ortaya koyuyor. Kesin doğası belirtilmemiş olsa da şiddetli ve ezici bir azap olduğu anlaşılıyor. Bazı yorumlar, kıyamet gününde kişinin günahlarının ezici ağırlığına atıfta bulunduğunu öne sürüyor. Diğerleri ise kabir azabını temsil ettiğine inanıyor. Kesin biçimi ne olursa olsun, Hütame, kibir ve dünyevi servet peşinde koşmaya karşı güçlü bir caydırıcı görevi görüyor. Bu hayattaki eylemlerimizin ahirette sonuçları olduğunu hatırlatır. Günahlarımızın ağırlığı, eğer kefaret edilmezse, korkunç bir kadere yol açabilir. 4. Bölüm Alevli Uçurum. Sure, kafirler ve haksızlar için hazırlanmış alevli bir cehennem olarak tanımlanan cehennem ateşinin dehşetini tasvir etmeye devam ediyor. Kullanılan imgeler canlı ve düşündürücüdür ve Allah'ın mesajını reddedenleri bekleyen yoğun acıyı vurgular. Bu, eylemlerimizin sonsuz sonuçlarının sert bir hatırlatıcısıdır. Cehennem azabı yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda manevidir. Çünkü lanetlenenler Allah'ın rahmetinden sonsuza dek ayrılacaklardır. Bu korkunç imgeler, Allah'ın affını aramanın ve dindarlık ve merhamet dolu bir yaşam sürmenin önemini vurgular.
5. Bölüm, Gerçek zenginlik dindarlıktadır. Maddenin geçici doğasının aksine, sure gerçek ve kalıcı zenginliği vurgulayarak sona erer, dindarlık ve iyi işler. Bunlar Allah katında değer taşıyacak hazinelerdir. Tevazu, nezaket ve cömertlik geliştirenler, ödüllerini ahirette bulacaklardır. Servetleri, dünyevi mallarla değil, doğru eylemlerinin etkisiyle ölçülecektir. Hümeze Suresi, gerçek başarının servet biriktirmekte değil, iyi işler biriktirmekte ve Allah'ın rızasını aramakta yattığını hatırlatan derin bir uyarı niteliğindedir.